Yukarıda verilen karenin alanı sekiz santimetre karedir. Bu kare A santimetre uzunluğunda bir telle çevrileceğini söylüyor bize. O zaman ben bir kenarına A, diğer kenarına A desem alanı sekizmiş. Alanı nasıl bulunurdu? A kare eşittir sekizden A'yı buradan iki kök iki olarak buluruz. O zaman A büyük A ne olmuş olur? dört çarpı iki kök iki, yani çevresini diyor bize. Kaç yapmış olur? sekiz kök iki yapmış olur. Ben bunun kenarına B, B, B desem eşkenar üçgenin alanı B kare kök üç bölü dört ile bulunur. Bu kaça eşitmiş? sekiz kök üçe. Kök üçler gider. dördü karşıya attığımız zaman B kare eşittir otuz iki ise B buradan dört kök iki bulunur. Büyük B ne olmuş olur? Bunu üç ile çarpacağız. on iki kök iki olmuş olur. İşlemimizi yapacak olursak sekiz kök iki artı on iki kök iki bölü on iki kök iki eksi sekiz kök iki olur. Topladığımız zaman yirmi kök iki bölü dört kök iki olur. Sadeleştirirsek kök ikiler gider. yirmiyi dörde bölersek beş buluruz. Yani cevabımız C şıkkı olmuş olur.